Herkese merhabalar. Bugün sizlerle gözleme tarifimizi paylaşıyoruz. Biliyorsunuz Instagram'da bir oylama yaptık ve oylama sonucunda gözlememiz seçildi. Bu yüzden gözleme tarifimizi paylaşıyoruz. Şimdi öncelikle beş altı adet patatesimizi haşladık. Patateslerimizi soğumaya bıraktık. iki adet soğanımızı ince ince doğruyoruz. Bu şekilde. Tenceremize aldık ve sıvı yağ ile kavurmaya başladık. Sıvı yağda kavuruyoruz. Soğanlarımızın yarısını çökelekli harcımıza, yarısını patatesli harcımıza kullanacağız. Gördüğünüz gibi şimdi kavrulan soğanlarımızın yarısını ayırıyoruz. Yarısını da tencerede bırakıp içerisine patates ekleyeceğiz. üç çeşit harç kullanıyoruz. Bir çökelekli, bir patatesli ve evde olan Antep peyniri ve kaşar peynirimiz var. Onları da karıştırıp o şekilde de çok seviyoruz. Şimdi kalan soğanlarımıza tencereye patates ekliyoruz. Ve hamurumuza geçiyoruz. Hamurumuzu bu şekilde yoğurduk. Yumuşak bir hamur oldu. Yumuşak bir hamur kıvamı oldu. Üzerine de poşet kapattık ve on beş yirmi dakika dinlenmeye bıraktık. Şimdi dinlendikten sonra hamurumuzdan bu şekilde küçük küçük ayırıyoruz. Daha sonra elimizle küçük bezeler yapıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra harcımıza baharatlarını ekliyoruz. Detaylı baharat bilgisi, tüm detaylı, e, malzeme bilgileri videonun altında yazacaktır. Öncelikle her iki karışımımıza da, patates harcımıza da, çökelek harcımıza da karabiberimizi ekledik. Şimdi kırmızı biber ekliyoruz. Ardından tuzumuzu ekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi harçlarımız hazır. Çökelekli, patatesli ve peynirli. Tere, birazcık tereyağı ve birazcık sıvı yağ eritiyoruz tavada. Hamurun içine süreceğiz. Şimdi öncelikle Antep peyniri ve kaşar peyniri karışık harcımızı koyduk. Ve hamurumuzu bir mektup gibi, zarf gibi kapatıyoruz. Kenarlarına da bastırıyoruz açılmaması için.
Bu şekilde çok güzel oldu. Şimdi hamurumuzu açtığımızı tekrar gösteriyoruz. Hamurumuzun içerisine erittiğimiz tereyağımızı ve sıvı yağımızı sürdük. Şimdi harcımızı koyuyoruz ve mektup gibi, zarf gibi kapatıyoruz. Yanlarından tekrar bastırıyoruz. Önce iki yandan kapatıyoruz. Orta kısmı harcı koyuyoruz ve daha sonra yukarıdan aşağıdan kapatıyoruz. Ve son hali bu şekilde. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Umarım sevdiğiniz bir tarif olur. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.